Hedef 4 giriş yaptı mı?
Henüz değil.
Hepsi geldi, dördüncü hala yok. Terslik var.
Çok affedersiniz. Bugün kapalı.
Nasıl ya? Benim bir sürü işim var.
Anlıyorum ama bugün AVM'miz kapalı.
Yetkili birini görebilir miyim?
Benim yetkili hanımefendi. Sizi ben dışarı rica edebilir miyim? Zorluk çıkarmayın lütfen beyefendi.
Siz neden buradasınız?
Çünkü benim işim bu. Dışarı alabilir miyim sizi?
İşimiz var beyefendi ya.
Anlıyorum ama bugün kapalı. Bugün özel...
Millet giriyor ya.
Evet, özel bir güvenlik var. Lütfen sizi dışarı almak zorundayım lütfen. Lütfen çıkar mısınız? Yarın gelin. Bugün kapalı.
Hadi gidelim.
Lütfen.
Diğeri gözcü olarak dışarıda bekliyor. Dördüncü adam dışarıda gözcü olarak bekliyor. Dikkatli olun.
Hedef 4 beni fark etti. Deşifre oldum. Tekrar ediyorum. Hedef 4 beni fark etti. Kaçıyor. Bu tarafta.
4 numara bende.
4 numara diğerlerini uyarabilir. Tetikte olun. Peki iletişimi kesebilir misin?
Biraz zaman alır başkanım.
O zaman hemen başla. Acele et.
Emredersiniz.
İşlem tamam. Çıkıyoruz.
Tuzak. İstihbarat peşimizde. Dikkatli olun.
İstihbarat gelmiş hadi. Hemen çıkıyoruz hadi. Gidelim, çabuk çabuk çabuk.
Başkanım adamları uyardı. Artık çok geç.
Allah kahretsin. Tüm unsurlar. Deşifre olduk. Hemen harekete geçiyoruz. Hiçbirinin kaçmasına müsaade etmeyin. Atmaca, durumun nedir?
Peşindeyim. Sıkıntı yok.
Eğer o adam kaçarsa bütün plan alt üst olur. O adamı yakalamak zorundasın.
Dur bakalım.
Durmazsam ne olacak?
Zorla durdururum.
Senin gibi cici bir kızdan beklemezdim hiç.
O cici kızı gösterecek sana gününü.
Siz bu tarafa bakın, ben de şuraya bakacağım. Nereye kayboldun lan 2 dakikada?
Demek istihbaratçıydın ha?
Dua et istihbaratçıydım. Yoksa otelde ağzını burnunu kırmıştım.
Yaklaşmayın. Keserim boğazını.
Hepinize tek tek öğreteceğim. Sen kaçtığını sanırsın ama teşkilat seni bulur. Bu kadar mı? Hadi. O güzel yüzünü tanınmaz hale getireceğim.
İzin vermem. Yakında düğünüm var. Hedef 2 etkisiz hale getirildi.
Hedef 3 etkisiz hale getirildi.
Atın silahları.
Sakin. Sakin.
Şimdi seninle buradan gideceğiz.
Annen nasıl oldu? Hala hastanede mi?
Rahmetli anamın adını ağzına alma. Şimdi seni iki kere döveceğim. Birincisi oteldeki yakışıksız tavırların için. İkincisi masum insanların canına kastettiğin için. Hedef bir tamam. Paket hazır.
Anlaşıldı. Gözcü, beni duyuyor musun? Bombanın hemen imha edilmesi gerekiyor.
Anlaşıldı. Organize ediyorum.
Biz kazanacağız. Buna bastığım an bütün istihbaratçılar havaya uçacak.
Etkisiz hale getirebilir misin?
Evet. Ama saatler sürer.
Atmaca duyuyor musun? Cevap ver.
Sivilleri öldürmektense istihbaratçıları öldürmek daha çok ses getirecek. Bitti artık. Tüm dünya nasıl yenildiğinizi...
Hedef 4 etkisiz hale getirildi.
Sahadaki tüm unsurlar. Operasyon başarılı. Hepinizin eline sağlık.